Sırada herkesin çok sevdiği programımızın daimi konuklarından kimya mühendisi ve güzellik uzmanı Şems Arslan var efendim. Doğal formülleriyle bugün yine güzellik merkezini evlerimize taşıyacak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok güzel söyledin.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyi, sağ olun. Çok çok teşekkür ederim. Çok güzel gözüküyorsunuz.
Teşekkür ederim. Siz de öylesiniz.
Elbisenizin tamamını göstermemiz lazım sonra ilerleyen dakikalarda <laughs> izleyicilerimiz de görsün.
Tamam, sürpriz olsun. <laughs>
Harika görünüyorsunuz. Bugün bize hangi formüllerle geldiniz?
Çok önemli birkaç formül var ama evet ama bir tanesi çok e, bence her her şeyden daha önemli.
Aloe vera gördüm orada. Ben de hazırlanayım. Tamam.
Hepimiz tabii ki bir bu mevsimde bir grip atlatıyoruz, boğaz ağrısı atlatıyoruz, bronşit atlatıyoruz.
Hı hı.
Tabii ki o yanı sıra da e, koronayı da atlatanlar var ama yan etkilerinden hemen kendimizi toparlamamız gerekiyor. Yani balgam sökücü, akciğerimizi temizlesin, bronşlarımızı temizlesin, boğazımızı, farenjitimizi temizlemesi için çok eski formüllerden bu da biri ki ninelerimiz, e, babaannelerimiz bize miras bıraktı bu tarifi.
Hı hı. Hı hı.
Üç tane önemli malzeme var burada. Onarıcı, boğaz içi onarıcısı, rahatlatıcı, geceler uyuyabilelim, öksürüğümüz geçsin, boğazımızın kaşıntısı geçsin. Ee, bence en önemli tariflerden biri.
Hı.
Üç tane malzeme var.
Hı hı.
Herkesin de evinde var. Yan etkisi sıfır. Bir reçel hazırlayacağım ama bu defa her zamanki gibi her zaman hazırlıyorum reçel. Bu defa da aloe vera reçeli olacaktır. Bunun için iki tane iyice yıkanmış ve iyice kenarlarını temizlemiş aloe vera yaprakları olacak.
Hı.
Tıbbi aloe veramız olsun. Kavanozumuzu hazırladık ve aloe veramızı küçük küçük doğrayacağız. Eskiden okuldayken, e, üniversitedeyken, lisedeyken hep hasta olurduk, terliyoruz, koşturuyoruz. Ben hatırlıyorum ki lisede bile o kadar nazlıydım, o kadar e, şeydim ki böyle e, pimpirikliydim ki bazı konularda. Bazen çorap giymeden üniversiteye giderdim, düşünebiliyor musun? Ve üşütürdüm. Ve e, boğaz ağrısı her zaman vardı. Genç kızlar mutlaka yapın, harika bir formüldür. Boğaz ağrısına harika geliyor. Ve hemen annem yapardı bunu bana. Aloe vera, tıbbi aloe vera olsun.
Hı hı.
Aldığınızda botaniklerden soruyorsunuz. Aloe veramı koydum kavanozuma. Üzerine yumuşamış, yumuşamış hakiki tereyağı.
Margaret tereyağı mı? Hı.
Pırıl pırıl yapacak, düşünebiliyor musun tereyağı? İçinde aloe vera jelatini de bırakmış.
Olur.
Zaten artık bir boğaz onarıcısıdır.
Peki.
Aloe veramı da içine koydum. Ve tabii ki bal.
Bal mı yine? Tabii. Sizin tariflerin eksik olmazsa olmazı.
Bal değil de pekmez kol... Evet, hep olmazsa olmazlardandır. Pekmez olur mu diyenler için hayır olmaz. Çünkü aloe vera ile pekmez bir araya gelmez, arkadaş değiller.
Hmm, güzel.
Ve balı ilave ettim.
Bunu öğrendiğimiz iyi oldu.
Evet. Hangi bal olursa olsun, kestane balı olabilir, normal çiçek balı olabilir.
Çiçek balı, çam balı. Hı, tamam.
Evet.
Benim reçelim hazır. Bu kadar. otuz saniye ve sağlık koşa koşa bize geliyor.
Bu kadar. Bunlar sonra böyle birbirlerine özleşiyorlar mı? Böyle öyle mi?
Benmari usulü.
Tamam.
Benmari usulü bırakıyoruz, iyice eriyor. Sonra güzelce tahta kaşıkla, demir kaşıkla değil, tahta kaşıkla karıştırıyoruz, buzdolabına bırakıyoruz. Sabah, akşam bir çay kaşığı bu aloe vera e, reçelini mutlaka deneyin.
Ne var içinde? Ne koyduk?
Bir daha söylüyorum.
Tıbbi aloe vera dediniz bir kere.
Tip bir aloe vera olacak.
Tamam.
İki yaprak iyice doğradım.
Tamam.
Tereyağı koyduk.
Tamam.
Yumuşamış tereyağı ve bal koydum. Hakiki bal olsun. Çünkü sonuçta bunu siz vitamin ama amaçlı kullanacaksınız. Sıradan bir bal olmasın.
Tamam.
Benmari usulü yumuşatıyoruz. Çocuklar, büyükler bir çay kaşığı sabah akşam aç karnına tüketin. Sadece ve sadece boğaz iltihapını değil, vücuttaki her türlü iltihaplamaların önüne geçmektedir. Romatizma iltihapının önüne geçmektedir. Boğaz ağrısının önüne geçmektedir. Diş iltihapına çok iyi geliyor.
Aklımızda olsun peki.
Sivilce, akne, yani vücutta ne kadar iltihaplı bir prosesler varsa onu temizleyip kendisine absorbe edip temizleyici bir reçeldir. Lütfen yapalım. Bir kenara yazın, <laughs> defterinizde bulunsun.
<laughs> Çok zeki.
Bu birinci tarifim.
Sırada yaşlanmaya karşı portakallı serum var.
Ay yine serum, yine pahalı pahalı serumlara giriyoruz.
Ha?
En pahalı serumu gidelim alalım demiyoruz, evde hazırlayacağız. Çok kolay hazırlanıyor, çok nefis. Bu arada geçen programda, yılbaşı öncesi hazırladığımız programda serumumuz vardı kırışıklıklara karşı.
Evet.
Şimdi hem kırışıklık hem de morluklara karşı, göz altı morluk hurmayla yapmıştık.
Hurmayla yapmıştık onu. Tamam.
Şimdi de morlukları azaltalım. Göz altı halkalar, yorgunluk, kan azlığı ve demir eksiklikten oluşmuş morluklar ve hastalık sonrası göz altları yorgunsa ve damarlar yüzeydeyse morluğu gideren, azaltan bir serum, gözaltı serumu. Yine de serum kabım her zaman yanımda ve cezvenin içerisine bir tane portakalın kabuğunu cezveme koydum.
Tamam.
Çok güzel bir tarif. Bir tane limonun kabuğu, limon değil kabuğunu istiyorum ve bir yemek kaşığı kadar keten tohumu
Aa, peki.
ilave ediyorum. En hassas göz altları için tasarlanmış bir serum olacak. Suyla değil, sütle yapacağız. Süt beyazlaştırıcı etkisi var. Limon ve portakal kabuğunun içerisindeki özel yağlar aynı şekilde e, gözaltı morluklara harika gelecek ve süt ilave ediyorum. Dört tane mükemmel gıda ürünüyle gözaltı serumunu hazırlayacağız. Ocağa koyuyoruz.
Ben aldım.
Kaynatıyoruz.
Hı hı.
Kaynattıktan sonra tahminen size şöyle söyleyeyim, yirmi yirmi beş dakikaya yakın yavaş yavaş kahve fokurtar gibi iyice kaynatacağız.
Hmm.
Kaynıyor, kaynıyor, o portakal iyice kendini bıraksın.
Kaç dakika dediniz?
on beş dakika, on beş yirmi dakika bırakıyoruz.
Tamam. O zaman biz bunu burada bırakalım. Bir takılsın o. Tamam.
Sonra kabımızın içerisine süzgecimizi koyacağız.
Oradan süzeceğiz.
Süzeceğiz.
Tamam.
Süzdükten sonra da huni yardımıyla serum şişelerimizi dolduruyoruz. Ben hazırladım, getirdim. Hazırı elimde. Az sonra göstereceğim. Sabah ve akşam. Şimdi bir manikenimiz var. Saç yaparken onu da göstereceğiz. Göz altlarına, kipriklere değdirmeden hurmada değdirebildik. Hurma serumunda besler.
Hı hı. Besler dedik evet.
Ama burada portakal ve limon olunca biraz yakabilir. O yüzden kesinlikle e, kipriklere kadar getirmiyoruz. Göz altına sürdüğümüzde şöyle göstermek istiyorum. Bir iki damla göz altına bu serumu sabah ve akşam makyaj altına da yapıyoruz. Sürdüğümüzde masaj yapmayın, vuruş yapacaksınız.
Hmm.
Göz altına vuruş. Tak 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 vuruş. Sürmeyin, masaj yapmayın, oynamayın göz altıyla. Vuruş yaparak oradaki e, o şekilde yediriyoruz ve kan dolaşımını hızlandırıyoruz ve aralara bu serumu yediriyoruz.
Yedireceğiz, tamam.
Yaşlanmayı da azaltacak bu arada ama yine söylüyorum, bu muhteşem şu anda burada fokurtayan serumumuz göz altı şiddetli morluk ve şiddetli kararmalara karşı mükemmel doğal bir yöntemdir. Bu da bizim ikinci tarifimiz.
Tamam. Üçüncü tarifimiz ne?
Bu arada bu arada ara bir tarif vereceğim.
Hmm.
Geçen bir e, canlı Instagram paylaşım yaptım ve rekor kırdı ve buraya gelirken dedim ki bu tarifi bir daha anlatayım ki aranı, arada böyle bir küçük küçük tarifler gerçekten de kullanışlı oluyor.
Ha.
Herkesin evinde bulunan dört tane malzemeyle sabah macununu hazırlayacağım ama bu defa yemeyeceğiz. Bakın sabah uyandığımızda e, önce dişlerimizi temizlemiyor muyuz?
Hı hı.
Neyle temizliyoruz?
Diş macunuyla.
Yine de macun, diş macunu.
Hı hı.
Şimdi de yüz macunu yapacağım size. Yüzünüzü temizlemek için, kuruluğu gidermek için, akşamdan kalmış lekeleri, akşamdan kalmış kullandığınız kremleri absorbe edip ciltten onarıp temizlemek için diş macunu ve yüz macunu hazırlayacağız.
Hmm.
Ve evde bulunan malzemelerle çok kolay hazırlanıyor.
Hı hı. Peki.
Mutlaka yap.
Buyurun, tamam.
Mutlaka. O kadar güzel ki.
Heyecanlandım şu an.
Tuz. Kabıma tuz koyuyorum. Hemen mutfakta hazırlayın, gidin banyoya.
Tamam, bir tatlı kaşığı koydum diyelim.
Evet. üç dört damla limon. Şöyle birazcık sıkacağım. Evet.
Buğday unu, nişasta değil, buğday unu ve ayçiçek yağı.
Tamam. Aa, peki.
Kışın mutlaka ayçiçek yağı katıyoruz ki cildimiz onarılsın. Tuz, buğday unu, limon ve ayçiçek yağı.
Hı hı.
Diş macunu değil, yüz macunu hazırladık. Kolay, pratik, onaran ve sabahki kremlerin daha da güzel deri altına nüfus etmesi için, gece kremleri cildimizden onarması için, yüzümüz hava alsın, oksijen alsın, kapatıcılar güzel görünsün, yüz macununuz pratik bir e, yöntemdir. Mutlaka hazırlayın. Nasıl, kolay değil mi?
Peki. Evet. Bunu yüzüme sürüyorum.
Yani aktara gitmeden, dışarı çıkmadan, evet bunu alıyoruz, gidiyoruz banyoya ve güzelce hmm.
Böyle peeling gibi mi kullanayım peki? Hı.
yüzümüzü bununla, burun kenarı, burun üstü, çenem, sonra arayıp demeyin Şems Hanım siyah noktalarımı nasıl geçireyim?
Evet, güzel peeling.
Şems Hanım aknelerimizi, sivilcelerimizi nasıl geçirelim? Bunu bana söylemeyin. Söylemeyin, bakın veriyorum size tarifler. Siyah noktalara meydan okuyan, sivilce aknelere meydan okuyan bir temizliktir. Ne kadar doğru cildinizi temizlersenizse, ne kadar cildinize özen gösterirsenizse, ne kadar derinlemesine kusturursanızsa cildinizi, o kadar cilt size teşekkür edecek, hava alacak ve temiz olacak. Siyah noktalara meydan okuyor. Bu da ara bir tarif çünkü arada seviyorum böyle ara tarifler vermeye.
Buyurun.
Geldim. Şimdi bu mevsimde bu me bunları anlatacağım ama önce bir maske hazırlayacağım ve e, Aralık, Ocak, Şubat, Mart'ın sonuna kadar bir kabustur avuç avuç saç dökülmesi.
Sırada ne var şimdi? Havuç var. Pancar mı o? Ne onlar? Tamam, buyurun. Hmm, tamam.
İster sarışınlar, ister e, hiç fark etmiyor.
Evet. Esmeri ister kumralı olsun.
Boya da kullanıyoruz, dışarı çıkamıyoruz, D vitamini eksikliği var, saçlarımız avuç avuç dökülüyor. Banyoda moralimiz neredeyse sıfır. Bunun için kemik suyundan bir maske hazırlayacağım. Kuaförlerde ve güzellik merkezlerinde çok ama çok pahalı bir tedavidir bu. Ama Bali'de, Endonezya'da çok değerli bir tariftir. Bir geziye, partiye, düğüne gitmeden önce gelinleri bile bu türlü maskelerle hazırlayıp ondan sonra buklelere gönderiyorlar. Kemik suyundan besleyici özelliği olan hangi kameraya bakıyorum? Nereye bakıyorum?
Hepsi sizi çekiyor.
Ben, ben her yere bakıyorum.
Hepsi.
Saçlarımızı besleyen, pırıl pırıl yapan, saç köklerine can veren, saçı oluşturan, keratini kalın yapan.
Bu sizinki.
Bakın benim saçlara. Kaç yaşındayım ama saçlarıma bir bakın. Niye? Çünkü bakım yapıyorum. Bu boyayla, stresle, sinirle bu hayat çekilmez ve kel kalırsınız. İşimi anlatıyorum, saçımı da görüyorsunuz. Yapın ve görün faydasını. Bu mevsime uygun Ocak ayının en önemli saç maskesi kemik suyundan. Kemikleri alıyoruz, kaynatıyoruz, kemikleri sokak hayvanlarına veriyoruz. Suyundan da birazcık böyle ekmek doğrayalım, onları da verelim bizim hayvanlarımıza. Çünkü hava çok soğuk, onları unutmayalım. Ama Sıvılarımızı saklayalım, kemik suyumuzu saklayalım, buzdolabında biriktirelim, saç bakımlarımızı da eksik etmeyelim. Kemik suyumuzdan kabımıza koyuyoruz, erittik ve kabımıza koyduk. Ve kan dolaşımını hızlandırmam gerekiyor. Nerede hareket, orada bereket.
Peki. Siz bunu yapıyor musunuz?
O zaman ne? Ah!
Biz niye güldük?
Ah!
Çünkü biz kızlarla daha bugün e, Şems Hanım'ın saçlarını gö- açık görmek istiyoruz diye. Boyuyla ilgili iddialarda bulunuldu.
Açıp gelin bir gün program.
İddialar boyu belden daha kısası yok şimdi şu an. Bele kadar bence herhalde.
Açacağım bir gün.
Ama çokluğu yani ekranda <laughs> herhalde gözüküyordur diye düşünüyorum.
Evet, ben bugün bükle yapayım gelin. Ya bakalım gerçekten ben...
Kendi saçları bu arada, yanlış anlamayın, <laughs> gerçekten kendi saçları.
Şimdi benim yüzümde, yüzümde e, estetik doktorları beni izliyor. Herhalde şu anda şunu söylüyor. Birazcık Şems Hanım'ın burnunu kaldırsak, biraz çenesini yapsak, biraz şunu yapsak, bunu yapsak ama açma.
Biraz elleyeceğim ya biraz saçına. Bir dakika, çok pardon. <laughs> Açmam.
E, sana özenerek yapılmış gelmiş.
Saçma.
Evet, bayağı bir ağır.
Maşallah ya. <laughs> Evet saç yani bayağı saç saç.
E, <laughs> Şems Hanım'a şunu yapalım, bunu yapalım diyorsunuz biliyorum. Ama ben o kadar doğalım ki belki yapacağım da bir gün. Ama şu anda bu halimle, saç bakımlarımla, cilt bakımlarımla hala yaşımı doya doya ameliyatsız yaşamak istiyorum.
Maşallah.
Artık beğenen beğenmiş beni, değil mi?
Yak. Adı çayı yak biraz. <laughs> Stüdyonun adı çayı yak. Çok <laughs> Selam olsun.
Beğen, beğenen beğenmiş beni. Hardal tozu geliyor kan dolaşımını hızlandırmak için.
Hardal tozu. Biraz yakar mı deri?
Bir gıdım yakacak.
<laughs> Tamam peki.
Bir gıdım yakacak. Buraya çay kaşığı hardal tozu koydum.
Tamam.
Bir daha söylüyorum. Benim sevgili izleyicilerim, kemik suyunu ve hardalı karışımını yaptığınızda ister beyler, ister on altı on yedi yaşında genç erkekler, kızlarımız avuç avuç dökülmeleriniz üçüncü, dördüncü prosedürden sonra azalmaktadır. İki tane önemli karışımı ben yaptım, hazırladım ve içerisine şimdi saçlar ne kadar yumuşaksa o kadar güzel taranıyor.
Hı hı.
Ne kadar sertse o kadar biz onları kırıyoruz.
Hı hı. Kopa kopa evet.
O kadar koparıyoruz ve ondan sonra zannediyoruz ki saçımız dökülüyor. Koparmayı durduran, aynı şekilde rahat taranmasını sağlayan ve muhteşem vitam- vitaminleriyle yumuşamış bir tane avokado.
Avokado koyuyoruz.
Yarım tanesini tüketelim, yarım tanesini de saçımız tüketsin. Avokadomuzu da ilave ediyorum ve harika bir Bali'ye gitmiş gibi bir bakım yapıyorum size. Beauty Spa.
Hı hı, evde.
Saçımız için evde, güzellik merkezini eve taşıyoruz.
Tamam.
Hanımlar, evde hepsi var. Maskem hazır. Burcu'ya veriyorum. Burcu bunu güzelce homojen kıvamına getiriyor.
Karıştırmaya devam edeceğim. Tamam. Saç maskesi haline getiriyorum ben.
Saç maskesini kullanacağız ama evet ama önce saç köklerine bir merhaba demek gerekiyor.
Üretici firma burası.
Sonra maske gelecek. Merhaba dememiz için, kapıyı açmam için, sonra maskeyi oraya göndermem için.
Hmm.
Öncelikle, öncelikle Bir anahtara ihtiyacım var. Saç köklerini öncelikle bir anahtarla açacağım, onaracağım. Ondan sonra maskeyi vereceğim. Bunu yapacak benim iki tane poşet yeşil çay.
Aa.
Nasıl yapıyor? Nasıl bir anahtardır? Şimdi size göstereceğim. İki poşet yeşil çayı bardağa koyuyorsunuz ve içerisine kaynar su ilave ediyorum. Bunlar uygulanan, sevilen tariflerdir. En kolay tarifler. Her bütçeye uygun ama gerçekten dudak uçuklatan tariflerdir. Şimdi benim burada anahtarım hazır. Önce kökleri onarıyorum. Arkasından maskeyi süreceğim. Manyekenim hazırlanana kadar bir tane de küçük bir tarif vereceğim. Çünkü hazırladık. Aslında burada yapacaktık da ama Şems Hanım yapıyorsunuz da herkese gösterelim diye bu programda bu tarif yok da ben yine de söyleyeceğim.
Evet. Teşekkür ederim.
Üç tane çok önemli meyve ve sebzem var. Havuç, pancar ve elma. Hepsini güzel güzel rendeledik. Şöyle tabağa dökeceğim ki herkes görsün.
Hı hı.
Havucu yıkıyorsunuz, kabuğunu soyun ve rendeleyin şu şekilde. Elmayı iyice yıkayın. Yeşil elma olacak ve rendeleyin. Onu da kattım havuca.
Tamam.
Ve kırmızı pancar kabuğunu soydum, onu da rendeledim. İyice karıştırıyorum ve size iki bin beş yüz yıllık eski kahvenin tarifini vereceğim. Hipokrat kahvesi. Çok meşhur.
Ciltle ilgili, ciltle siz ona karıştırırken ben bir soru sorayım size. Ciltle ilgili en çok yaptığımız hatalar neler bizim?
Cildimizi yanlış yıkıyoruz. Rastgele güzel ambalajlı ürünlerle yüzümüzü e, yıkamaya kalkıyoruz. Ama benim cildime uyuyor mu, uymuyor mu? Değil. En büyük yanlış bu. Su az içiyoruz. Bu.
Hı hı.
Dışarı çıkarken güneş koruyucular ve soğuktan koruyucuları sürmüyoruz.
Sürmüyoruz.
Cildimize uygun maske kullanmıyoruz. Ne kadar sosyal medyada güzel maskeler varsa duyuyorsunuz, hepsini yüzüne sürüyorlar ve sonra arıyorlar. Yüzüm yandı, yüzüm şöyle oldu, böyle oldu. Göz altı serumları aksatıyoruz geceler.
Hı.
Ee, bunlar çok çok aslında unutulmaması gereken şeylerdir.
Evet, doğru.
Ve çok erken yaştan fondöten kullanıyoruz.
Hı. En çok hangi meyve sebzeyi tüketelim peki biz?
Pudra kullanıyoruz. Tabii ki cildimiz için mi?
Hı hı.
Meyve
Mevsimine uygun bütün meyve, meyve sebzeyi aslında
mevsime uygun kullanacağız ama cildimize uygun en önemli yağ sorarsansa keten tohumu kullanmak gerekiyor.
Hı hı. Hı. Tamam, peki.
Çok önemli. Kırmızı biber, tatlı biber, kırmızı tatlı biber cildi sıklaştırıyor ve güzelleştiriyor.
Hı hı.
Hiç duymuş muydun?
Hı. Yok hiç.
C vitaminin bombasıdır çünkü.
Tamam.
Ee, sütle yüzümüzü yıkamamız gerekiyor kış boyunca.
Hı hı. Aa, evet.
Sütle, suyla değil. Suyun bir faydası yok. Kireçli ve klorlu suyun bizim cilde faydası yok. Yüzümüzü sabah yıkadıktan sonra yarım çay bardağı sütle yıkayın veya şu anda anlattığım şöyle bir onarıcıyla yıkamamız gerekiyor. Ve yaz kış cildinize uygun haftada iki defa peeling yapın. Peelingler, scrublar çok önemli. Bu.
Bu arada portakallı serumumuz kaynadı. Ben hemen süzün demişti.
Onu süzüyoruz. Ben de birazdan çayla içmek için ve bağışıklık sistemimizi güçlendirmek için size Hipokrat kahvesini de söyledim.
Süzüyorum. Tamam.
Havuç, elma ve pancar hepsi rendelendi ve fırına vermek üzere böyle koyuyorsunuz.
Hı.
Bunu kavuruyorsunuz.
Evet.
Sabah akşam çaydanlıkta yanımda kavurduktan sonra için, zayıflayın, bağışıklık sisteminiz güçlensin.
Aa, ne güzel.
Tüm vitaminler kavurduktan sonra, fırına girdikten sonra kat kat daha da faydalı olacaktır. Vitaminlerini kaybetmeyecektir. Bu da bizim kahvemiz.
Ne güzel. Biz şimdi ee, hem serumumuzu alalım, hem çayımızı alalım, hem de saç maskemizi alalım ve uygulamaya geçelim mi?
Uygulamaya gidelim. Evet.
Tamamdır. Bunu aldım.
Saç köklerini güçlendirmek için Aralık ayında saç dökülmesine karşı kemik suyu maskesi ve önce maskeden önce saç köklerini açmak için anahtarımız yeşil çay.
Şunu da ben aldım. Tamamdır. Gidiyoruz.